Ben çok özel bir proje. Projenin bu sezonki en önemli sürprizlerinden birisiniz bence. Neler söyleyeceksiniz?
Benim için de sürpriz oldu. Büyük bir şans böyle e, kıymetli ve çok iyi giden bir projede bulunmak. Benim için çok iyi bir şans. Çok heyecanlıyız.
Bayhan Bey, üçüncü sezon için de teklif gelse kabul eder misiniz?
Muhtemelen yani tabii ki olmak isteriz ama muhtemelen başka sürprizler olsa gerek.
Oyunculuk. Artık bir yerinden de giriş yaptık diye düşünüyorum ben.
Evet.
Düşünür müyüz? Yeni tekliflere de açık mıyız efendim?
Yani kendime göre doğru yoldayım. Ee, doğru olduğu takdirde her şeyi değerlendirilebilir tabii. Yeter ki içimize sinsin.
Kırmızı çizgileriniz var mı oyunculukta?
Ee, sence de bu sorular çok klasik olmadı mı?
Türkan Şoray kanunları derler. Oradan girecektim ama.
Biz kim efendim bu e, aktörler ve aktrisler kim?
Efendim şimdi yeni sezonda geldi yaz sezonu. Konserden konsere koşacaksınız diye duydum.
Evet.
Nerelere gideceğiz?
E, şu an için çok güzel gidiyor konserler. Mümkün olduğunca Türkiye'nin her yerine gitmek istiyoruz.
Yeni bir albüm var mı gündemde? Özellikle tarzınızın birazcık daha dışına çıkacak yeni bir albüm hazırlığında olduğunuzu duydum.
Gassal albümü var.
O yeterli diyorsunuz.
Gassal albüm var. 10 şarkılık bir albüm.
Efendim mevzu daha doğrusu dizi Gassal mevzu ölüm olunca şöyle bir baktım. İstanbul'da ölmenin maliyeti 50 bin lirayla 500 bin lira arasında değişiyormuş belediye hizmetleri hariç. Sizce nasıl bu?
Allah yardımcımız olsun.
Vallahi <laughs> Boğaz manzaralı mezarlıklar 100 bin liradan 600 bin liraya kadar gidiyormuş bayağı mı?
Ne yapacağız? Arada bir çıkıp kahve mi içeceğiz orada?
Düşünür müsünüz?
Yani ölüm haktır. Şaka bir yana. Ee, bizler de sevdiklerimizi yakın tarihlerde kaybettik. Ölümün şakası yok. Hepimiz bir gün tadacağız. O yüzden çok düşünmeye gerek yok. Sadece doğru yaşayıp, hayırlı yaşayıp, hayırlı ölüm dilemek lazım.
Peki. Buyur.
Birçok şarkı okudunuz. Şu an Spotify'da baktığımız zaman da ilk üç sırada rap müzikleri var. Bayhan olarak rap şarkı okur musunuz? Gelir mi? Nasıl olur?
Daha önce Zen kardeşimle çok güzel bir rap düetimiz oldu. Ee, güzel bir projeydi, samimiydi. Sevdiğim de bir kardeşim. Onun dışında hani neden düş düşünmeyeyim ki yani tabii ki. Doğru olduğu takdirde her projede bulunabilirim. Yeter ki içime sinsin.
Evet. Bazı rapçiler e, şarkı sözlerine geçen argo yüzünden tutuklandılar. Hatta e, maddeyi özendirici ifadeler de vardı işlerinde iddialara göre. Nasıl düşünüyorsunuz? İnsanlar yaptıkları müzik yüzünden tutuklanmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani hepimiz bir gün gençtik. Neyse ki hala genciz. Ee, gençler öğrenir. Herkes bir gün öğrenir. Çok Çok abartmamak lazım bazı şeyleri. Çünkü bir gün hepimiz öğrendiğimizde doğru yolu buluyoruz bir şekilde.
Geçmişte yapmış olduğunuz hataları tekrar yapmam diyor musunuz yoksa hayattır, hatadır, yanlıştır, öğren yapa yapa öğreniyoruz mu dersiniz?
Dediğim gibi hayat şu andan ibaret olduğu için ben çok fazla düşünmüyorum ileriyi ve geçmişi. Ee, anı iyi değerlendirmek lazım. Kalbi temiz tutmak lazım. Sonrasında çok abartmamak gerekiyor. Çünkü hepimiz insanız ve hata yapabiliriz. Hata yapabiliyor olmamız lazım ki daha iyi öğrenelim.
Bayhan Bey ben son olarak şunu soracağım. Geçmişte yaptığınız en büyük hata neydi? Hiç öz eleştiri yaptınız mı?
Yani oraları hatırlamıyorum bile. Çünkü oralarla yüzleştim.
Oo. Tamam. Evet, var mı başka soru?
Bayhan Bey e, hangi şarkıları özür dilerim hangi şarkıları seslendireceğiniz hakkında bir spoiler verebilir misiniz?
En büyük
Yani zaten e, Müjgan şarkısı var biliyorsunuz. Şu anda teaserlarda aktif bir şekilde. Onu söyleyebilirim. Benim için sürpriz oldu.
Samet sorusuna ek olarak en büyük yapmış olduğunuz hata veya pişmanlığınız nedir diye sorsam.
Az önceki soruyu yineliyor arkadaşımız.
Az önceki sorunun devamını tamamlamak için.
Yani böyle soruların cevabı yok. Çünkü insanlar her zaman hata yapabilir. Sen de yapabilirsin. O yüzden kalbimizi sağlam tutalım.
Çok da yaptık diyelim. Biz de çok hatalar yaptık.
Şu anı iyi değerlendirelim ve geleceğe güzel, temiz, aydın bakışlarla ilerleyelim derim.
Peki.
Anı yaşa geç kal diyorsunuz o zaman.
Nereye?
Anı yaşa geç kal.
Anı yaşa, mutlu ol, huzurlu ol.
Peki efendim.
Peki.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar.
Tamam.
Teşekkürler efendim. Çok mersi.